Merhaba arkadaşlar. Civcivlerimizi hafta sonu kümese taşımayı düşünüyoruz. Onlara kümeste bir yer yapacağız. Telli bir yer yapacağız. Büyük tavuklarla kavga etmesinler diye. Ayrıca bu hafta sonu kuluçka makinesi de yapacağız. Bunun dışında bezelyelerimizin başına bir iş geldi. Bunların hepsi videomuzda. Bizi desteklemek için abone olursanız seviniriz. Kanalımız daha yeni. Görüntü kalitesini arttıracağız hafta sonundan sonraki videolarda. Yani daha güzel yapmaya çalışacağız. Herkese iyi seyirler. Abone olursanız seviniriz.
Gördüğünüz gibi şuralar delik. Sürekli delik, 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 delik. Şuralar delik, delik, delik diye gidiyor. Burada aynı şekilde delik, delik, delik. Oralara bezelye tohumu attım. Hepsi delik deşik olmuş. Hatta bakın bunu da böyle yemişler. Tohumu da burada. Bakın bunu da ters çevirmişler. Rakiplerimiz güzel bir şekilde çalışıyor. Bunu da koparmışlar. Buna bir şey yapmamışlar. Bunların hepsinin tohumunu yemişler. Açlıktan muhtemelen. Bakın şurada. Hatta şöyle alayım. Bezelye. Araka bezelye, tane bezelyenin tohumu.
Başına gelen varsa yazsın arkadaşlar. Neden olur?
Kazıp yemişler, kazıp yemişler. Yani şunlara yazık olmuş. Tekrar buraya bir tohum ekme çabamız olacak. Bakın bunu da tohumunu yemişler, atmışlar. Delikler böyle devam ediyor. Bu sağlam. Şunu tekrar tohumsuz bir şekilde nasıl olsa yeşermiş. Şöyle koysak büyür mü acaba? Sağlam. Bunun komple kökünü koparmışlar. Muhtemelen fareler yaptı çünkü delikler küçük. Şuralara hiçbir şey yapmamışlar. Oralarda delik yok. Kopma da yok. Bakın şurada da delik var. Şu ottan hiç yok. Şurayı da koparmışlar aynı şekilde. Aynen. Belki bu da büyür. Bunun da uzun kökü var. Bir de kazmışlar. Bir yere de gitme hani alttan da delmemişler. Bakın bu da kopmuş.
Aha, bu da kopmuş. Kökü yok yani. Acaba <laughs> köksüz büyür mü diyeceğim ama yuvası da şurada herhalde. Oradan çıkmış. Tohumu, yeşil olan bitkinin olduğu yerdeki tohumu kazıp yiye yiye gitmiş. Zaten şöyle baktığınızda da şu delikler rahatlıkla görülüyor. Ama sadece burada var. Bu sırada var yani. Galiba şu sıralarda görmedim ama burada da var. Burada da var. Bakın burayı da böyle koparmış. Neyse, yağmur dinince tekrar deneyeceğiz şansımızı. Şurada da var. Delik. Muhtemelen önündeki bezelyeler de duruyor. Sağlam bunlar. Şuraya bir çalışması olmuş. Yemiş orayı. Şurada var. Delik. Yani bu şekilde. O tekrar kontrol edeceğiz burayı. Tekrar aralara atacağız. Hatta 2 sıra daha yapacağım. Normalde 3 sıra yapmıştım. Şuraya, şuraya, şuraya 3 tane şöyle sıra yapmıştım. Şimdi yana bir sıra daha yapacağım. Biz ot ilacı atmadığımız için çapa yapıyoruz. Çapa da çok olduğu zaman geç kalıyoruz. Bazen giremiyoruz. Buradakiler güzel büyümüş. Delikte yok galiba. Şu şekilde. Şöyle ortadan gidiyor. Şöyle yandan gidiyor. Bir de bu taraftan gidiyor. Amacım bunları şöyle ortada buluşturup yandaki otları da çapa makinesiyle almak. Yalnız şuraya şöyle bir sıra daha yapsam, aynı şekilde yana da şöyle bir sıra daha yapsam, çapanın ayaklarını küçültüp o şekilde de yapabilirim. Ot olduğu zaman bu bezelye yeri yerden gidiyor, sonra tekrar yukarı kalkıyor. Bir de narin bir şey. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Çıt çıt kırılıyor. Ama kırılanlar da büyümeye devam ediyor. Çapa yapılır mı yapılmaz mı? Zor oluyor yani çapası. O yüzden şurayı ortada buluşturup ipe bağlayıp şey yapacağım. Çapa makinesiyle gireceğim. Buradakiler de güzel olmuş. Şöyle güzel olmuşlar.
Buralarda delik yok. Bu sırada var delik. Buraya çok girmemişler ama şuraya 2-3 tane delik var. Ama buraya güzel girmişler. Şuraya, şuraya. Orada var, orada var. Ama en güzel işçiliği burada yapmışlar. Yani resmen sanki böyle elimize bir keser sap alıp tık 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 delmiş gibi. Şeyi de ne güzel, taptaze, yeni gibi. Delikti zaten şurası, buradan çıkmış. Direkt evin önü. Benim bahçem deyip dalmış buraya. <clears throat> Aa, burada da var aynı şekilde. Bakın şöyle delik giriyor. Şurası da aynı şekilde gidiyor. Burada da var delikler şöyle. Ay. Şunu daha önceden yemiş. Biraz büzüşmüş. Nasip, onlar da karnını doyuracak. Bu zaten büyüdükten sonra bu sefer de bezelyenin tanesini <laughs> yemeye çalışacaklar. Burada delik yok. Burası güzel. Burası da güzel. Ya iki tarafta güzel delmişler. İki sırayı. Diğer iki sırada az bir delik var. Toplamda iki sırayı güzel delmişler. Oraları yenileyeceğiz. Bir de dediğim gibi çıkmayan yerler de var. Sonradan mı çıkar onu bilmiyorum. Mesela şuradan çıkmış, buralarda hiç çıkmamış. Aslında bol bol tohum da atmıştım. Hani bir şey yedi desem, fare falan yedi desem delik yok. Ya da daha önce yedi. Yağmur yağdı da toprak mı düzeldi acaba? Buralar daha düzgün. Öyle nasip. Ve şu taraftan bakayım dedim mi? Mesela buralar güzel çıkmış şöyle. Şu aralarda çıkmamış. Oralara tohum atacağız. Buranın toprağı burası daha farklı. O taraf daha farklı. Burası böyle kum gibi.
Çıkmayan yerlerden ya tekrar çıkacak ya da çıkmazsa biz atacağız. Çünkü ekeli çok bir zaman olmuyor. Tarihini yazarım. Buralarda mesela ot da çok çıkmamış. Sadece attığım tohumlar çıkmış. Burayı güzel çapalayamamıştım. Yağmur yağacak diye geç kalmıştık. Hızlı bir şekilde çapaladım. 2-3 sefer gittim. Çapalarken de şeyi kullanmıyorum. Bizde traktör yok. Çapa makinesi. Şurada mesela toprak kabarmış. Şurada. Acaba köstebek mi? Köstebek de mi geldi? Ama köstebek gelse hepsini yerdi. Köstebek değildir muhtemelen. Fare işine benziyor. Bir de delikler de var. Bakın şuralar daha güzel. Şuralar falan. Sıra sıra. İşte burada daha iyi anlatırım. Şu 3 tane sıra var. Şuraya bir sıra daha yapacağım. Şöyle. Aynı şekilde şuraya da bir sıra daha yapacağım. Yani hem şuraya hem şuraya birer sıra daha yapacağım. Her bölgede. Ortayı da ot çok çıktığı zaman çapa makinesiyle birkaç sefer alacağım işte. Bu arada bunlar bu tarafa yatarlarsa <laughs> yatırmamak lazım. Hemen bunları bu tarafa yatırmak lazım. Yani ortada buluşturmak lazım. Daha önce bezelye ektiğimde ota gitmişti. Yani hep her yeri ot olmuştu. Her yer ot olmuştu. Otu çekiyorum bu sefer. Bezelyeler de büyümüş. Kol atmış ota. Otu çekiyorum bu sefer bezelye de geliyor. Ya bir yerine çıt diye ses geliyor. Kırılıyor, kopuyor. Bu da ona zarar mı verir mi? Mutlaka veriyordur. Belki de vermiyordur. Bu sefer böyle yapayım dedim. 4 tane sırık çaktım. Bu sırıkları da internetten almıştım. 35 yıl ömrü var falan dediler. Bir de ormandan ağaç kesmek istemiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Elimizde yemeğimizden kalma brokoli havuç salatası vardı. Onları civcivlerimize vereceğiz. Civciv diyorum ama 2,5 aylık oldular. 21 Ekim'de doğmuşlardı.
Gördüğünüz gibi şu an ilk yiyen ibi büyük olan horoz. 2 tane horozumuz var. 9 tane tavuk, 2 tane horoz var. İzleyenler bir kümeste 6 tane tavuğumuz var. Şimdi bunları birleştireceğiz. Mutlaka kavga çıkar diye civcivleri farklı bir yere koyacağım. Araya tel örgü çekmeye çalışacağım. Yani birbirlerini görsünler ama işte kavga etmesinler diye. Horozlar belki bir şekilde tavukların gazabından kurtulur ama çok küçük. Mesela şu sağdaki şu anda kafasını kaldıran daha küçük. Yani çok büyük olanlar da var, çok küçük olanlar, ya çok küçük olan bir tane var gerçi. Diğerleri kocaman oldu. Şu an brokoli yiyor. Yani bu şekilde horozların yanına taşıyacağız. Bu arada bu hafta kuluçka makinesi tekrar yapacağım. Hem de anlatacağım teker teker malzemelerini falan göstereceğim. Hem ampullü hem de rezistans kablolu olarak anlatacağım. Zaten daha önce 2 tane yaptım. İkincisinden daha çok verim aldım. Şimdi üçüncüyü yapacağım. Her defasında bir adım ileriye götürmek için. Daha sonra horozlar yani yaklaşık bir 15-20 güne eşleşmeye başlar diye düşünüyorum. Normalde bunlar 3 aylık, 3,5 aylıkken falan eşleşiyor. Şu an 2,5 aylıklar, bir ay sonra falan eşleşse o yumurtalardan da civciv çıkarmayı düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar vardı. Onlara göndereceğim. Bu civcivler Light Sussex cinsini daha iri oluyor. Bir de şampiyon hattan gelme, yani horozları mesela 4,5 kilonun üzerinde oluyor. Tavukları da aynı şekilde bayağı büyük oluyor. Hatta şu an videonun sol tarafına koyayım ben onu. Yani iri bir ırk. Yılda 280 tane yumurta yapıyor. İyi bakılırsa 300'den fazla da yapabiliyor. Yani hem etlik tavuk, hem görsel süs tavuğu, hem yumurta tavuğu. Bütün standartları karşılıyor. Hem evcil. Yani gördüğünüz gibi böyle seviyorsunuz. Horozu da tavuğu da hiç şey yapmıyorlar. Kaçmıyorlar. Zaten benim tavukları da biliyorsunuz. Hani izlediyseniz eğer videolarda. Paspalımız var bir tane. Gel yanımıza diyoruz, geliyor. Tabii elimize bakıyor yemek var mı diye. Obur olduğu için.
Yani bu civcivler benim tavuklarımın civcivi değil. Bunlar şampiyon hattın civcivi. Kuluçka makinesinden ben çıkardım. 13 tane yumurta vardı. İkisi zaten boştu. Her gün kontrol ettim. 11, yani 13 tane yumurtadan 11 tanesi çıktı. Zaten iki tanesine çarpı koymuştuk. <laughs> Videolardan izleyebilirsiniz. Her gün video çektim. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün diye. Bunları normalde değişik olarak ben arada haşlanmış yumurta veriyorum. Mesela şu an brokoli, havuç yiyorlar. Zeytinyağı var. Bir de bir iki damla da şey damlattım. D vitamini, kemik gelişimi açısından diye. Ayda bir öyle bir iki damla damlatıyorum. Bir zararı yok. Zaten tavukların da aynı şekilde D vitamini alması gerekiyor. Bazı yemlerin üzerinde zaten yazıyor D vitamini vardır diye. Yani bu şekilde protein almalarını, D vitamini almalarını sağlayabilirsiniz civciv gelişimimiz için. Hem hayvanlar daha uzun ömürlü olur. Aynı insanlar gibi canlılar, yani onlar da bir canlı. Kemik gelişimi iyi olur. Abartmamak kaydıyla. Ben bunlara aşı yapmadım bu arada. Aynı zamanda ilaç vermedim. Tavuklarıma da aşı yapmadım, ilaç vermedim. Yani orijinal. Bazen yeşil soğan veriyorum, onu yiyorlar. Bazen hani çok soğan sarımsak veriyorum. Çok vermiyorum soğan sarımsağı, yeşil soğan da. Hani genellikle veriyorum. Bahçede yazın domates çok olmuştu. Çok domates yediler tavuklar. Bunlar henüz tanışamadı domatesle. Ya mesela delinmiş domates. Şeylere, tavuklarıma, o zaman onlar da küçüktü, civcivdi. Onlara veriyorum. Domateste de C vitamini var. Hani bir şekilde dirençleri sağlam olsun diye. Ya kendi yemediğim hiçbir şeyi bunlara vermiyorum. Yok hani öyle küflenmiş, yok bilmem ne olmuş. Yani sakın sakın siz de vermeyin. Bu civcivleri ilk başta beslerken civcivlerin ölmemesi için tamamıyla yani sadece ısı lazım onlara. Bir ampul lazım. Hani bilmiyorum, çocukken siz de aldınız mı? Çocukken civciv aldığınızda cik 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 öter. En sonunda ölürdü. O üşüdükleri için o şekilde ötüyor. Yani hayvanları kesinlikle üşütmemek gerekiyor. Şu an bu elime bakıyor, elimde ne var diye. <laughs> Atladı, elimi ısırdı. Elimde bir şey yok, diğeri de geliyor. Yani böyle cana yakınlar. Orada yemek var. Yine de yanıma geliyorlar bu şekilde.
Yani civcivleri ilk başta beslerken tamamıyla ısıya dikkat etmek gerekiyor. Daha sonra yem, su önemli. Ama en başta ısı geliyor. Şu an tekrar kuluçka makinesini yaptıktan sonra tekrar yumurta koyacağız ama ben kendi civcivlerimden koyacağım için önce horozların eşlemesi lazım. Horozların eşlemesini bekleyeceğim. 2 tane horoz var. Yani burada 11 tane, 9 tane tavuk var. 6 tane de kümeste var. Toplamda 15 tane tavuk olmuş olacak. 15 tavuk, 2 horoz. Yani fazla olabilir. Bilmiyorum, belki azaltırım. Gördüğünüz gibi sağdaki horoz. Hepsi çok meraklı. Orada havuç var. Havuç yemiyorlar. Elimden yediriyorum şu anda. Elimdeki yemden ziyade elimi ısırıyorlar. Cana yakın hayvanlar. Ya aynı şekilde benim şu an kümeste olanlar da civcivken de cana yakınlardı. Şu anda da cana yakınlar. Mesela bir tane beyaz tavuk var. Onu mavi yumurtadan çıkarmıştık. O o kadar cana yakın değil. Biraz daha yabani gibi. Horozu da mesela onun öyleydi. 2 tane mavi yumurta koymuştuk. O tavukların arasında. İkisinden de beyaz tavuk, bir horoz, bir tavuk çıktı. Sattım horozu. Benim horozları. Mesela onlar ayrıydı. Korkuyor, yabani. Hala şu an beyaz öyle mesela. Daha yeni yeni alışmaya başladı. Daha diğerlerine nazaran daha böyle atik, daha korkak, daha yabani gibi. Mesela civcivleri o hiç iyi karşılamamıştı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Abone olursunuz, seviniriz. Kanalımız yeni. Bir hafta sonra çekimler daha güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.